Eş Genel Başkanımız bir toplumun vicdanı sesi. İfadeye çağırdığı zaman her an adliyeye çok rahatlıkla gidip savcıya ifade verilir. Ama e, sistem öyle bir korku, öyle bir panik yaratıyor ki e, sanki e, yasa dışı bir e, yapının yahut da hiç bilinmeyen bir e, kurumun e, üyesiymiş gibi davranması gerçekten e, devlet adına, adalet adına, e, barış adına e, ürkütücü bir şey. Bu kabul edilir bir şey değil bir sefer. Öncelikle Kadriye Doğan bir kadın, bir anne ve bir Alevi aktivist. Kendi inançsal, toplumsal ve yaşam tarzını en üst perdeden dile getiren kadındır. İşte onun için hedeftir. Onun dışında gerçekten bu ülkede demokrasi, barış, kardeşlik, ortak vatanda beraber yaşama arzusunu dile getiren H D K'li, H D P'li yahut da sol, demokrat, aydın kim varsa sistem bunları kendi hedefine koymuş. Ya bizim gibi inanacaksınız, düşüneceksiniz, kabul edeceksiniz yahut da sizi bertaraf ederiz. Devletin yaklaşımı bu. Susturulmuş, silmiş bir toplum yaratarak kendi şer'i hukukunu Türkiye'de esas kılarak bütün herkesi kimliğinden, inancından, hakikatini kopararak e, biat toplumu yaratma projesidir. Ve proje saat saat, gün gün bir şekilde uygulanmaya devam ediyor. Sonuçta bu operasyonun esası nedir? Bu zihniyetin dışa vurumudur. Yani bunu böyle değerlendirmek gerekiyor ve bizim kabul ettiğimiz, kabul edebileceğimiz bu baskılara rağmen de buna eyvallah diyeceğimizi kimse beklemez. Biz kendi hakikatimize, inancımıza, kültürümüze, Türkiye'de barış ve kardeşlik içerisinde ortak vatanda yaşama istek ve arzumuzu, eşit yurttaşlıkla yeni bir rıza anayasası bu ülkeye gelmeden, halkların ve inançların anayasal güvence altına alınmadığı bu ülkede asla demokraside, barışla, kardeşliği de inşa edemezsiniz. Onun için hedefiz. Onun için Kadriye Doğan ve Kadriye Doğan'la beraber yirmi e, muhalif bu gece gözaltına alındı. E, bir Alevi kurumunun genel başkanlığını yapan, bir siyasi partinin devlet anayasasına göre, Türkiye anayasasına göre siyaset yapan, adresi, her şeyi belli olan, konumu belli olan, bütün bilgilerin devlette olduğunun birinin gizli örgüt üyesi olması yahut bu şekilde yapılandırılması sadece bir korkunun dışına vurur yahut da kriminalize ederek topluma başka bir mesaj vermeye çalışıyor. Bu ne ahlakidir, ne vicdanidir, ne de adalet duygusu var bunun içinde. Bu sözlerin hepsi insani olmayan, yaftalamayla toplumun gözünde kriminalize etmektir. Ee, bu yaklaşım e, bir bakanın yahut da bir devlet e, adamın yapacağı bir söz olmamalıdır. Belki daha aklı selim, daha vicdani, daha ahlaklı, adil e, bir söz kurma e, nezaketini, ferasetini gösterseydi daha iyi olurdu galiba. Her şeye rağmen bu ülkede bütün ötekiler, bütün ezilenler, bütün aydın, demokrat, vicdan ve ahlak sahibi olan bütün insanlara açık çağrımızdır. Çok karanlık günler bizi bekliyor bu ülkeyi. Eğer biz halkların ve inançların hakkını bütün toplum ve ötekiler bir güç haline dönüşmese bu zihniyet bu ülkeyi daha büyük bir karanlığa götürecek. Bu büyük bir yıkım getirecek ve bu asla hiç kimsenin kazanacağı bir sistem, bir gelecek olmayacak. Onun için durduğumuz noktada, köydeysek, okuldaysak, evdeysek, iş yerindeysek, sokakta, fabrikada, nerede olursak olalım, bu zulüm ve baskı sistemine, bu ceberut yapının topluma giydirmek istediği bu deli gömleğini asla kabul etmemeli. Her toplum kendi durduğu yerden, her birey vicdan ve ahlak sahibi bu ülkeye karşı saygısı, sevgisi olan herkesin sesini çıkarması lazım. Bu faşizan uygulamalara karşı sözün sahibi olması lazım. Yoksa çok geç kalacağız. Olayın takipçisiyiz. Eş başkanımız nezdinde Türkiye'ye giydirilmek istenen, getirmek istenen bu zulüm sistemini asla ve asla kabul etmeyeceğimizi bütün dünyanın ve Türkiye halklarının bilmesi lazım. Sistemi elinde tutanların da bilmesi lazım.